Arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Çağdaş Dünya Türk Tarihi üçüncü ünitesi olan Soğuk Savaş dönemini işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bunu da saymazsak son iki videomuz tarih konu e, genel tekrarında. Ondan sonra full baştan e, genel denemeler hazırlayacağım e, tarihle ilgili. Yani planımız, yolumuz böyle işleyecek. Ondan sonra takdir ilahi, Allah hepimizin e, yolunda, hakkında hayırlı bir sonuç çıkarsın inşallah. Tem, tüm temennimiz bu. Hiç uzatmadan sözü dersimize başlayalım. Arkadaşlar, Soğuk Savaş dönemi bin dokuz yüz kırk yedi altmış bir yılları arasını kapsamaktadır. İlk defa Soğuk Savaş e, kelimesi Bernard Baruch tarafından kullanılmıştır. Batı bloğu ile A B D ile Doğu bloğu S S C B arasında gerçekleşen bir dönem. Önce Batı bloğunun e, yaptığı işlemlere bir bakalım. Ondan sonra Doğu bloğuyla geçeriz arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Truman Doktrini yayınladı A B D. Yine bin dokuz yüz kırk yedi yılında Marshall Planı ile on ülke ekonomik alanda destek verildi. Yine kırk sekizde Batı Avrupa Birliği kuruldu. kırk dokuzda Kuzey Atlantik Bildirisi olan NATO kuruldu. kırk dokuzda ise Avrupa Konseyi üye devletlerinin ekonomik, siyasi, kültürel alanı Avrupa Konseyi'nde kuruldu. Doğu bloğu buna karşılık bin dokuz yüz kırk iki, kırk yedide Kominform'u kuruldu siyasi alanda. kırk yedide Molotov planını ekonomik alanda kurdu. Yine kırk dokuzda Comecon, yani diğer adıyla ekonomik alanda yine kurdu. bin dokuz yüz kırk dokuzda da Varşova Paktı kuruldu askeri amaçlı. Truman Doktrini kısaca açıklamak gerekirse A B D adına, A B D Başkanı Harry Truman S S C B'nin yayılmacı politikasına karşı ortaya konulan A B D dış politikasında değişiklik yapmıştır. Buna göre Truman dünyanın iki bloğa ayrıldığını, S S C B ve A B D mücadelesinin başladığını, Avrupa'da eskiden etnik bir devlet olan İngiltere'nin yerine A B D'nin geldiğini açıklamıştır. Marshall Planı'na baktığımızda kırk sekiz yılında olan bir plan, İkinci Dünya Savaşı'nda zarar gören S S C B tehditlerine maruz kalan on altı Avrupa devletine yapılan dış yardım kanunudur. Bu de, yardım Yunanistan ve Türkiye'de faydalanmıştır bu yardımdan ve yapılmıştır. Bu yardımları alan ülkeler arasında Türkiye ve Yunanistan dediğimiz gibi bulunmakta. Marshall Planı doğrultusunda on altı Avrupa ülkesi kendi aralarında Avrupa'da ekonomik ve işbirliği anlaşması imzalanmıştır. A B D'nin Marshall Planı uygulamaya koymasının ardından S S C B'nin Comecon ülkelerine ekonomik yardımda bulunmasını öngören Molotov Planı uygulamaya konulmuştur.
Avrupa Ekonomik Topluluğu A E T'nin kuruluşuna baktığımızda bin dokuz yüz elli yılında Fransız Dışişleri Bakanı Schuman tarafından ortaya atıldı. Yine elli bir yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu ismini aldı. En son olarak bin dokuz yüz elli yedi yılında Roma Antlaşması ile Avrupa Ekonomik Topluluğu ismini almıştır. Sosyalik, e, Sosyalist blokta yani S S C B'nin olduğu blokta sarsılmalar oldu, meydana geldi. kırk sekizde Yugoslavya'da Kominform'dan çıkarıldı. Çıkan ilk ülke Yugoslavya'dır. bin dokuz yüz elli üçte İm-, Imre Nagy işçi grevleri sonucu ülkenin başbakanı oldu. Yine altmış yedi yılında Çekoslovakya'da Alexander Dubček tarafından insanca komünizm, e, bastırılmış, başlatılmıştır. Evet, Orta Doğu'da paylaşılamayan Orta Doğu başlığı altında alıyoruz. bin dokuz yüz on yedi yılında Balfour Deklarasyonu ile Filistin sorunu ortaya çıktı. bin dokuz yüz yirmi yıllardan itibaren Avrupa'da Filistin topraklarına büyük bir Yahudi göçü başladı. Yahudiler Higuna ve Irgun diye iki örgüt kurdu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İngiltere Filistin üzerindeki mandasını kaldırdı. Azınlık adında plan yapıldı. Çoğu, çoğunluk planı olmuştur. Yine bu dönemde Arap-İsrail Savaşı olmuş. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında temel nedeni İsrail Devleti'nin kurulmasıdır. İsrail Devleti'nin kurulmasıyla mülteci sorunu ortaya çıkmıştır. Bu savaşın nedeni. Mısır'ın işgaline baktığımızda Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirmesi üzerine İsrail'in saldırması, bunun üzerine de Eisenhower Doktrini yayınlandı. Eisenhower Doktrini nedir arkadaşlar? Mısır Devlet Başkanı Abdül, e, Ab-, Cemal Abdülnasır'ın Süveyş Kanalı millileştirdiğini açıklamasıyla Süveyş krizi ortaya çıktı. Bölgenin S S C B kontrolüne girmesini istemeyen A B D Başkanı Eisenhower beş Ocak bin dokuz yüz elli yılında Amerikan Kongresi'nde Eisenhower diye geçecek olan isteklerini kabul ettirdi. Buna göre doktrinin amacı Orta Doğu ülkelerine ekonomik ve askeri yardımını yapmak, olası bir saldırı ihtimaline karşı A B D askerlerini bölgeye göndermek. Bu doktrini kabul eden ve yararlanan ülkeler ise Türkiye, Lübnan, Afganistan, Irak, Mısır, Tunus, Fas, Pakistan ve İsrail olurken Suudi Arabistan, Mısır, Suriye, Ürdün ise buna tepki gösterdi. Tamam kardeşim, teşekkür ederiz dedi. <clears throat> Altı Gün Savaşları Arap-İsrail Savaşı İsrail kazandı. Sina Yarımadası, Doğu Kudüs, Gazne şeridi İsrail'e aldı. Bin, e, bin, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Yom Kippur, Mısır, Suriye, İsrail e, baktığımızda savaş yine İsrail'i kazandı ancak e, A B D'nin araya girmesiyle ilk defa iki devlet arasında yüz birinci kilometre anlaşması imzalandı. bin dokuz yüz yetmiş üçte çıkan petrol krizi yine Arap ülkelerinin petrol fiyatlarının yükselmesi olayıdır. Yine yetmiş sekizde Mekik diplomasisinde yetmiş üç yetmiş yedi yıllar arasında A B D'de Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'in Mısır ile İsrail arasında ortak e, olabilmesi için bu politikada Camp David Antlaşması, e, Camp David e, Antlaşması'nı imzaladı. İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi de Mısır olmuştur. Uzak Doğu'daki çatışmalara baktığımızda Kore Savaşı elli ve elli üç yıllar arasında üç yıl süren bir savaş. Bu savaşa tabii ki biz de asker gönderdik. dört bin beş yüz kişi e, Tahsin Yazıcı önderliğinde Türkiye dört bin beş yüz askerle katıldı ve büyük başarılar gösterildi ve bunlar bu başarılar sonucunda ünvanlar kazandık. Evet, Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılma nedenlerine baktığımızda Truman ve Marshall yardımları yapan A B D ile ilişkileri sekteye uğratmamak, Türkiye'nin S S C B tehdidi karşısında sorunu çözmek için NATO'ya girmesi için asker gönderdi. A B D'nin Senatör Coyne aracılığı ile Türkiye savaşa davet etmesi, Türkiye ile A B D arasında savunma ve güvenliğe yönelik işbirliği geliştirilmesi. Türkiye'nin NATO'ya girmesinin gerekçelerine baktığımızda S S C B tehdidi karşısında güvenlik sorunu çözmek, çağın gerisinde kalan ordusuna modernize etmek ve demokratik yapının gelişmesi, yerleşmesi için de ekonomik gelişimliği sağlamak. A B D'nin Türkiye'yi NATO'ya kabul etmesinin gerekçeleri, A B D'nin Türkiye'de S S C B'ye karşı üs talep etmesi, Türkiye'nin Orta Doğu ve petrol noktalarına yakın olması, yine S S C B'nin komünizmi Yunanistan ve Türkiye'nin yayabileceği endişesi, Türkiye'nin Kore Savaşı'nda vermiş olduğu katkılardan dolayı A B D Türkiye'yi NATO'ya üye etti. A B D'nin yapılan askeri yatırımlar ve oluşumlarına baktığımızda Türkiye'ye verilen silah tesisatlarının kullanımı öğrenilmesi amacıyla askeri uzmanlar gönderildi. Türkiye'ye gelen bu uzmanlar askeri okullarda ve akademilerde görev alarak Türk askeri sistemini şekillendirmeye başladı. Adana İncirlik Hava Üssü, İzmir NATO Güney Komutanlığı, Çiğli, Trabzon, Diyarbakır, Gölbaşı, Samsun ve Karamürsel'de askeri üsler inşa edildi. A B D'nin bu A B D'nin yaptığı bu yardımların temel nedenlerine baktığımızda sessizce saldırılara karşı duracak tampon bir ülkeyi desteklemek. O ülke de Türkiye. Türkiye'nin bağımsızlar hareketine girmesini engellemek, A B D işlerini korumak ve devamlılığını sağlamak, yine A B D'nin yürüttüğü çevreleme politikasına duyduğu ihtiyaçtır. Çevreleme politikası nedir arkadaşlar? A B D ve Batı'nın Sovyet Birliği'nin kendi sınırları içinde kalmasını ve yayılmasını engellemesine yönelik giriştiği faaliyetlere genel anlamda denir çevreleme politikası. SEATO'nun kuruluşu bin dokuz yüz elli dört. A B D Uzak Doğu'da etkinliğini arttırabilmek amacıyla Tayland, Filipinler, Pakistan, A B D, Fransa, İngiltere, Yeni Zelanda, Avustralya ile birlikte Güneydoğu Asya Antlaşması'nı Teşkilatı'nı SEATO'yu kurmuştur.
Asya ve Afrika'nın kurtuluşu, Hindistan ve Pakistan'ın kurulması ve Güney Asya'daki diğer gelişmeler. İngiltere'nin sömürgesinde olan Hindistan'daki ilk bağımsızlık ayaklanmaları bin dokuz yüz on yedi yılında Mahatma Gandhi önderliğinde yapıldı. Bu durum Hindistan'daki Müslümanları da cesaret, cesaretlendirdi ve yirmi üç Mart bin dokuz yüz kırk yılında toplanan Müslümanlar Birliği Cemiyet Kongresi sonucunda Muhammed Ali Cinnah'ın önderliğinde Hindistan ayrı Pakistan, e, Hindistan'dan ayrı Pakistan devletinin kurulduğu açıklandı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İngilizlerin bölgeden askerlerini çekmesiyle Hint Yarımadası'ndaki bağımsız Hindistan ve Pakistan devleti kuruldu. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ise özgürlük savaşçısı anlamına gelen Madiba e, lakaplı Nelson Mandela siyasi halka yapılan ırkçılığa karşı mücadele etti. bin dokuz yüz doksan dört seçimlerini kazanan Mandela ülkesinin ilk siyah, siyahi e, cumhurbaşkanı olmuştur. Fransa'nın Cezayir'i işgali. Osmanlı egemenliğinde dayılar tarafından yönetilen Cezayir bin sekiz yüz otuz yılında Fransa tarafından işgal edildi. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Cezayirli Muhammed el-Mukrani önderliğinde Fransa yönetimine karşı ayaklanma e, yapıldı. Fakat buna rağmen e, buna rağmen bastırıldı bu ayaklanma. Yine bin dokuz yüz otuz bir yılında ise Abdülhamid bin Badis önderliğinde Cezayirli Müslümanlar Alimler Cemiyeti kurdu ve bu, ve bu cemiyetin parolası dinimiz İslam, dilimiz Arapça, vatanımız Cezayir olarak belirlendi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Cezayir'de yapılan bir törende Cezayirlerin Cezayir bayrağı taşıması üzerine Fransa ve Sava-, e, Fransa tank ve savaş uçaklarını kullanarak dört yüz bin Cezayirli'yi katletti. Bu katliama Setif katliamı denir arkadaşlar. Tarihte böyle geçer. bin dokuz yüz kırk beşte Setif katliamı sonrası Cezayirli Cemile bu arada Cezayir Ulusal Kurtuluş Cephesi'ne katıldı. bin dokuz yüz elli yedide yakalanarak idama mahkum edildi. Uluslararası Ceza e, Kanunu bozularak bin dokuz yüz seksende serbest bırakıldı. Cemile, Cezayir ve Afrika direnişinin simgesi haline geldi. Fransa bin altı yüz altmış iki yılında Evian Antlaşması ile Cezayir'i kur-, kurulduğunu açıklayıp geri çekildi arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde ve Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin B M'nin oluşturduğu güçlerin arasına Kore Savaşı'na asker göndermesi, savaşta Türk askerlerinin üstün cesareti, Türkiye'nin stratejik konumu, NATO'nun S S C B'ye yakın olması, Türkiye'de üs kurma düşüncesi sonucu on beş Eylül bin dokuz yüz elli bir yılında NATO, Türkiye ve Yunanistan'ı NATO'ya girmesine karar verdi. Yine T B M M de on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli iki yılında NATO'ya girişi onayladı. Türkiye Truman Doktrininin yayınlanmasından sonra A B D ilişkilerini geliştirmeye başladı. Bu yakınlaştırma sonucu Türkiye'yi iç tehditlere değiştirmeye başlamıştır. Bu değişiklikler şunlardır. İsmet İnönü demokrasi yönünde demeçleri yoğunlaştı ve muhalefet bir iç tehdidi olmaktan çıkardı, çıktı. Liberal görüşe sahip olan Hasan Saka hükümeti bin dokuz yüz kırk yedide kuruldu. Türk toplumunda A B D sempatizanlığı ve Batı tarzı demokrasi, demokrasi anlayışı gerçekleşti. İrtica yerine komünizm çıktı. Ülke anayasasından komünizmden esinlenerek yapılan maddeler değiştirildi. İrtica olarak görülen bazı dini hassasiyetler toplumsal yaşamda ön plana çıkarıldı. Demokrat Parti ve Cumhuriyet Halk Fırkası birbirlerini komünizmle mücadele etmemekle suçladılar. Dış, dış tehditlerin yaptığı değişikliğe baktığımızda iç ve dış siyasetle A B D eksenli bir politika izlendi. A B D'nin içinde bulunduğu veya A B D'nin istediği kuruluşlar dahil oldu. A B D karşıtı kurum ve devletlerden uzak duruldu. A B D ile müttefik olmanın sağladığı güven ile hızlı bir dış açılım sürecine girildi. İthalatın yönü A B D oldu. Marshall yardımlarından dört yüz milyona dolar yakın para alındı. Yine bin dokuz yüz kırk dokuzda toplanan Asya Devletler Kongresi'ne katılımsız kendisini bir Avrupa devleti gördü. Balkan Paktı'nın kurulması bin dokuz yüz elli üç yılı. Türkiye, Yugoslavya ve Yunanistan'ın iki Şubat bin dokuz yüz elli üçte Dostluk ve İşbirliği Anlaşması imzalaması ile Balkan Paktı kuruldu. Paktın amacı üye ülkeler arasında ekonomik ve kültürel işbirliği geliştirmek, sorunları barışçıl yollarla çözmek, orta savunma konusunda işbirliği yapmaktı. Bağdat Paktı yine bin dokuz yüz elli beş yılında kurulmuştur. yirmi dört Şubat elli beş yılında Türkiye-Irak arasında imzalanan bu pakt kuruldu. Paktın amacı Orta Doğu'da yaşanan istikrarsız ortamda savunma ve güvenliği sağlama. Daha sonra İngiltere, İran ve Pakistan'da katıldı. bin dokuz yüz elli sekizde Irak'ta krallık rejiminin yıkılması sonucu Irak pakttan çekildi. Pakttan ayrılması merkezi Ankara'ya taşındı bu e, Bağdat Paktı'nın. Yine elli dokuz yılında ise e, Merkezi Anlaşma Örgütü, yani adı Merkezi Anlaşma Örgütü, yani CENTO. Bunu sordular arkadaşlar sınavda K P S S'de. Yine çıkması olabilir yani. İsmi CENTO oldu. İran ve Pakistan'ın ayrılması sonucu zaten İran'la Irak arasındaki savaştan dolayı da önemini yitirmiştir. Türkiye'de siyah hayat. Siyaset konusunda baktığımızda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı'nın demokrasi fikirleri ülkemizin aydınlarını da etkilemiştir. Özellikle aydınların yazıları ve halkın demokrasi talepleri çok partili hayata geçişte etkili oldu. İsmet İnönü de çok partili hayata geçirmesini isteyen demeçlerde bulunmasından hemen sonra Nuri Demirağ tarafından Milli Kalkınma Partisi kuruldu.
bin dokuz yüz kırk beş yılında Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasından sonra C H P milletvekilleri Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü parti kanunlarında değişiklik yapılmasında dörtlü takrir dediğimiz nitelendirilen bu milletvekilleri C H P'den ayrıldı ve bin dokuz yüz kırk altı yılında Demokrat Parti'yi kurdu. Evet, bu kez Demokrat Parti'nin kurulmasıyla olan yeniliklere baktığımızda Türkiye tarihinde ilk olarak tek dereceli seçim sistemine girdi. Gazete kapatma yetkisi hükümetten alarak mahkemelere verildi. Toprak mahsulleri İkinci Dünya Savaşı'nda e, gelmişti ya arkadaşlar. Bu vergi kaldırıldı. Üniversitelere özellik verildi. Bu gelişmeler sonucunda aynı yıl on üç parti daha kuruldu ve ilk defa kırk altı seçimlerinden birden fazla siyasi parti katıldı. Seçimleri C H P kazanırken, e, kazanırken Demokrat Parti altmış dokuz milletvekiliyle meclise girdi. Türkiye bin dokuz yüz kırk sekizde ise seçim konularında bazı değişiklikler yaptı. Siyasi parti seçimlerinin seçim kurallarında yer alması kabul edildi. Belediye başkanı ve meclis üyeleri seçim komisyonlarında görev almayacak ve komisyon üyeleri seçim kurullarınca yalnızca seçmenler arasında seçilecektir. Partilerin ve bağımsız adayların temsilcileri seçim komisyonlarında seçim işlerini izleyebilirler. Oy verme işlemi kapalı olması zorunlu oldu. Oyların sandığa atılması ve sandığın açılıp oylama sayılması sırasında seçim kurum ve komisyonlarda seçime katılan siyasi partilerin birer temsilcisinin hazır bulunması kabul edildi. bin dokuz yüz kırk sekizde Demokrat Parti'nin meclis için C H P'ye karşı yeterli derecede muhalefet yapamadığını düşünen bir grup e, milletvekili Demokrat Parti'den ayrılarak e, Millet Partisi'ni kurdu. Böylece meclise üç parti yer aldı. Yine elli seçimlerinde ise Demokrat Parti yüzde elli beş oy alarak birinci parti oldu. yirmi yedi yıllık C H P iktidarı sona ererken Demokrat Parti iktidara geldi. on altı Şubat bin dokuz yüz ellide milletvekili seçim konusunu tamamen yenilendi. Buna göre seçimler yargı denetimin altına alındı ve gizli oy açık tasnif sayılıp sistemi getirildi. Evet, yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar Cumhurbaşkanı seçildi. Başbakan Adnan Menderes oldu. Bu dönemde memurlara hafta sonu tatilleri ücretli hale getirilmesi, işçilerin sendikalaşma hakkının verilmesi, genel af çıkarılması, çıkarılması, Marshall yardımlarının alınması, NATO üye olunma ve ekonomik büyüme gerçekleşmesi sonucunda Demokrat Parti bin dokuz yüz elli dörtte yapılan seçimleri yüzde elli sekiz oy alarak yeniden kazandı ve birinci oldu. Evet, siyaset böyleydi arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin hali. Ekonomide baktığımızda Marshall yardımlarından gelen tarım aletleri sonucu üretim arttı. Dışarıdan kredi alınarak ithal makine, makineler alındı, traktör sayısı arttırıldı. elli elli üç arasında Türkiye yüzde on bir oranında büyüdü. on yedi kamu iktisadi e, teşekküllü kurul kuruldu. Karayollarının önemi verildi, ithal otomobil ve kimya sayılarının arttı, demiryolu üretimi durdu. Evet arkadaşlar, motorla ilgili bir e, olay var burada, onu da on, e, size bahsedeyim ve geçelim, e, konumuzu devam edelim. Biliyorsunuz Necmettin Erbakan'ı tanımayanınız yoktur. Genç mühendis Necmettin Erbakan girişimleriyle Türkiye'nin ilk yerli motoru üretmek amacıyla bin dokuz yüz altmışta Gümüş Motor, motor Fabrikası aç-, açtı. Dizel motor, ikili silindirli motorla ima-, imal edilen bu fabrika özellikle derin kuyu pompalarını üreterek devlet su işlerinin verdiği siparişleri karşılayarak Türkiye'nin motor açısından dışa bağımlılığını azalttı. Ancak varlıkları yurt dışından ithal ettikleri motor ve yedek parçaya bağlı şirketler bu projeye karşı çıktılar. Bir süre sonra dışarıda alınan motorlar yok pahasına satıldı ve gümüş motoru olan ihtiyaç azaldı. Bu şirketin hisselerinin yüzde yetmiş beşini alan şeker şirketi Necmettin Erbakan'ı da genel müdürlükten uzaklaştırdı. Gümüş motor artık pancar ekici kooperatiflerin söz sahibi olduğu bir firma oldu ve adını da Pancar Motoru de-, olarak değiştirdiler. Yine bin dokuz yüz altmış bir yılında Eskişehir Demiryolu Fabrikası Devrim adında ilk yerli otomobili üretti. dört adet üretilen bu otomobiller yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinliklerine yetiştirildi. Ancak dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel kendisi için hazırlanan beyaz renkli otomobil yerine içinde benzin olmayan siyah renkli otomobile binince yüz metre sonra giden araç durdu. Bunun üzerine Cemal Gürsel otomobillere benzin koymadığını görünce Batı kafasıyla araba yaptınız ama Doğu kafasıyla benzin koymayı unuttunuz demiş. Özellikle bu olayın gazetelerde sıkça eleştirilmesi ve alaya alınması devrim projesi seri imalata geçmeden durduruldu. Sosyal ve kültürel hayat alanına baktığımızda insanların refah seviyesinin yükselmesiyle tüketim arttı, köyden gö- e, kente göçler başladı. Jazz, rock ve and e, roll Türkiye'de yayıldı. Radyo ve plakalar, plaklar önem kazandı. Zeki Müren, Neşet Ertaş ve Müzeyyen Senar dönemin ünlü sanatçıları oldu. Garip, Hisarcılar ve İkinci Yeniciler gibi edebiyat alanında yeni akımlar ortaya çıktı. Verem hastalığı için Ankara Ebe ve Hemşire Okulu hizmete açıldı. Soğuk Savaş döneminde dünya sanayi ülkelerinin e, evet dünyadaki gelişmelere baktığımızda sanayi ülkeleri büyük bir ekonomik büyüme yaşadı. İşsizlik azaldı, nüfus artışı hızlandı. Televizyon hayatın bir parçası oldu. Rock yine roll sanatçısı Elvis Presley ünlendi.
A B D'de bin dokuz yüz altmışların başında çoğu genç şiddet karşılığı ve barışa dayanan hippie harekatını başlattı. İlk uydu Sputnik bir S S C B tarafından fırlatıldı. Uçak ve telefon kullanımı yaygınlaştı. New York Batı'nın başkenti unvanını Paris'ten aldı. Yine Akdeniz oyunları ilk defa Mısır'ın İskenderiye kentinde yapılmaya başlandı. UEFA Kupası ilk defa elli beş ve elli altı yıllar arasında düzenlendi ve kupayı Real Madrid kazandı. Biyoloji alanında D N A'nın yapısı çözüldü. Telefon kullanımı ortaya çıkmasıyla telegraf ve mektup kullanımı azaldı. Bilim ve teknik alanı, e, alanının gelişmesi yeni elemanların alınması ihtiyacını doğurmuştur. Soğuk Savaş döneminde dünyanın durumu da böyleydi arkadaşlar. Ee, dördüncü konumuz yumuşama dönemi olacak. Ondan sonra küreselleşen dünya ve bitireceğiz. Tarihi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.